Anne elinde silahla genç kıza yaşaması gerektiğini söyler. Genç kızın gözleri soru dolu bakar. Ardından evin dışından silah sesleri gelir. Anne ve babasının gözlerinin önünde ölmesini izlerken gözleri dolar ancak ağlamaz. Ki katil yanına gelir. Biri silahını kafasına dayar. Ama kız sakince bakar. Bir katil kızın karşısına oturur ve konuşur. Ama kız hala hiçbir tepki vermiyor. Aniden masanın altından bir bıçak çıkarır ve adamı avucuna saplar. Kız banyoya gider ve pencereden atlar. Katil kızın arkasına ateş eder. Kız çok çevik ve arazi bilgisi çok iyi. Sokağa çıkarsa güvende olacağını düşünür. O anda önünde ve arkasında iki araba onu sıkıştırır. Kız kanalizasyona girer ve diğer taraftan çıkar. Genç kızın adı Mina. Ailesinin ölümünün intikamını almak için Chicago'ya gider, bir trene biner. O adam onun amcası. Tek akrabasını gören sekiz yaşındaki kız, amcasına sarılır ve ağlar. Ertesi gün amca, kıza gelecekte ne yapmak istediğini sorar. Genç kız kararlı bir şekilde, katil olmak istiyorum der. Amca bir an dona kaldı ve kızın intikam arzusunu kabul etti. Ertesi gün kızı okula gönderdi. Mina amcasına onu neden okula bıraktığını sordu. Amca bir silah çıkarır ve yoldan geçen bir arabaya ateş eder. Katilin tek ihtiyacı olan şey, bir silah olduğunu söyler. Ama Mina'nın bilgili bir katil olmasını istiyordu. on beş yıl bir anda geçti. Mina büyüdü. Bir gün, doğruca bir polis arabasına çarptı. Polis öfkelendi ve sarhoş bir kadının arabadan indiğini gördü. Polis, onu karakola götürdü. Onu hapse attılar. Aslında, Mina'nın tüm planı buydu. Hedefi hapishanedeki bir suçluydu. Devriye gezen gardiyanlar kadını uyuduğunu zannede, bu yüzden ışıkları söndürdüler ve gittiler. Gözetimden uzaklaştı ve gizlice kahve kaşığını aldı. Sonra bir bardak su aldı. Elektrik kutusunun kapısını açtı. Bir düzenek kurar. Sonra havalandırma kanalına tırmanıyor ve çalışan büyük bir fanın önüne oturuyor ve doğru anı bekliyor. Zamanı geldiğinde, büyük elektrikli vantilatörü hızla geçti ve havalandırmadan tuvalete gitti. Gardiyanı etkisiz hale getirir. Gardiyanın silahını aldı, suçlunun hücresine girir ve onu uykusundan uyandırdı, gömleğinin düğmelerini açmasını söyler. Kafası karışan adam gömleğinin düğmelerini açmaya başlar. Sonraki saniye, kız adamı vurar. Silah sesini duyan polis memuru koşarak içeri girir. Ancak odadaki tek kişi, yeni uyanan gardiyan ve elindeki silah. Mina çatıya çıkıyor. Ancak çatıda çok sayıda polis var. Mina bunu görür, binada atlar ve duvardan asılı kalır. Gardiyanlar fenerlerini tuttular ve onu fark etmediler bile.
Daha sonra hücresine dönmek için havalandırma kanallarını tekrar kullandı. Polis hücreyi kontrol ettiğinde sarhoş kadını gördü. Ertesi gün, Mina karakoldan çıkış yaptı. Bu sırada araştırmaya gelen Fobler, olayla ilgili garip bir şey keşfetti. Kurbanın vücuduna siyah bir orkide çizilmişti. Bu on üçüncü vaka. Hepsi bu tür suçlardır. Siyah orkide, Mina'nın memleketine özgü bir çiçektir. Hepsini polisi ve medyayı uyarmak için yaptı. Amaç, ailesini öldüren çete liderini ortaya çıkarmaktı. Louis. Haberi gördükten sonra amcası, bunun tüm aileyi tehlikeye atabileceği konusunda onu uyardı. Ama intikam onun ömür boyu arzusudur. Amcasını dinlemez ve bir sonraki suikast hedefini üstlendi. Şişman bir adamın hayatı, bir adamın hayalidir. Ama bir suikastçı tarafından hedef alındığını bilmiyordu. Yatmadan önce korumasını uyardı. Koruma, bir araba dolusu insanı villayı sıkıca çevrelemeye çağırır. Katilin zaten arabanın altından villaya girdiğini bilmiyorlardı. Kısa süre sonra, Mina yüzme havuzunda belirdi ve sessizce şişman adamın malikanesine girdi. Mina silahına susturucu takar ve hareket etmeye başlar. Gece geç saatlerde Fatih irkilerek uyanır ve göğsünün tuhaf bir desenle boyanmış olduğunu görür. Odadan çıktığında korumaların nefessiz kaldığını gördü. Fatih iki silah aldı ve yüzme havuzuna yaklaştı. Yerdeki orkideyi alıp kokladı ve özel bir şey olmadığını düşündü. Fatih arkasını döndü ve sertçe ateş etti. Ancak Mina silahları boşaltmıştı, mermi yoktu. Şişman adam yalvarmaya başladı, Mina ateş etti. Adam havuza düştü. Köpek balığı ona saldırdı. Mina başka bir ikonik orkideyi yere fırlattı. Görevini teslim etmek için geri döndüğünde, amcası öfkeyle üzerine bir gazete fırlattı. Sekiz kişinin öldürüldüğü ortaya çıktı, bunlardan biri amcasının arkadaşı. Mina'nın umurunda değil, sadece ailesinin intikamını almak istiyordu. Amcası, intikamın artık durması gerektiğini söyledi. Bu devam ederse büyük annesi bile ölecekti. Sonra intikamından vazgeçeceğini umarak, Mina'ya bir resim bıraktı. Mina ailesinin fotoğrafına baktı ve bir anda aklına anılar geldi. Çaresizce ağladı. Sonunda intikamdan vazgeçmeye karar verdi ve büyük annesi ile amcasının yanına döndü. Ancak Fobler takibi bırakmadı. Katilin adresini bulmuşlar. Çok sayıda polis memuru bir anda binanın etrafını sardı. Neyse ki Mina, güvenlik kamerası aracılığıyla her şeyi görebildi. Masanın altından silahı aldı, banyoya koştu ve duş başlığını açtı. Koridordan yan komşusunun evine gitti ve onu bayılttı. Fobler, termal görüntüleme aracılığıyla Mina'nın duşta olduğunu bildi. Kapıyı patlayıcılarla patlatmaya hazırlandılar.
Öte yandan Mina da bombayı kurmuştur. Patlamayı duyan Mina, sesi kapatmak için düğmeye bir kez bastı. Fobler aramak için eve girdiğinde, binanın zaten boş olduğunu gördü. Mina patlayan delikten geçti. Yeraltı garajına kaçtı ve güvenlik kamerasına ateş etti. Bu hemen Fobler'ın dikkatini çekti. Herkes garaja koşarken, Mina çoktan boruya girmişti ve aynı şekilde binayı terk etti. Fobler bir kez daha başarısız oldu. Bunun üzerine Mina bir an önce amcasının evine gitti. Karşısındaki manzara kalbini kırdı. Gördüğü ilk şey, büyük annesinin kanlar içinde yere düştüğü oldu. Kontrolsüz bir şekilde bağırdı. Sonra amcasının odasına koştu. Amcasının gömleği kana bulanmıştı ve amca bir sandalyeye bağlanarak diri diri dövülmüştü. Kalbinde intikam ateşi yeniden alevlendi. Bu sefer hiçbir şey ve hiç kimse onu intikam almaktan alıkoyamazdı. Doğrudan yüz metre ötedeki C I A direktörünü hedef aldı. Daha fazla beklemek istemiyordu. Louis'in nerede olduğunu bilmesi gerekiyordu. Louis'in adresini vermezse bile C I A'nin şefini öldürmekle tehdit etti. Ancak yönetmen, camın kırılamayacak kadar kalın olduğu konusunda böbürlendi. Bunu duyan Mina direkt ateş etti ve cam anında patladı. Yönetmen aceleyle Louis'in adresini söyledi. Ama aynı zamanda Louis bir katilin geldiğini de biliyordu. İttifak yaptıkları ortaya çıktı. Yani Mina bunca yıl onu bulamadı. Sonra adamlarına binanın savunmasını konuşlandırmalarını emretti. Louis bir kadeh şarapla rahatlıyordu. Aniden küçük bir füze uçtu ve tüm salonu havaya uçurdu. Adamlar önce Louis'e saklanacak bir yer bulmasını söylediler. Sonra katili bulmak için yola koyuldular. Yolda büyük bir kamyon doğrudan duvara çarptı ve arabanın üzerinden geçti. Mina arabadan indi ve ateş etti. Adamlar arka yolun kapalı olduğunu fark ettiler ve adamlarıyla birlikte beklerken aceleyle Louis'i gizli odaya sakladılar. Ama Mina çoktan yer altına inmişti. Aşağı kattan ateş ederek adamlardan bazılarını öldürdü. Adamlarından biri el bombası attı, bir delik açtı ve ardından deliğe bir makineli tüfek ateşledi. Katilin cesedini aramak için içeri girdiler. Ama Mina yine ortadan kayboldu. Aniden mermiler tekrar geldi ve adamların yarısı yine öldü. Mina'nın çoktan gizlice ikinci kata çıktığı ortaya çıktı. Adamların karşılık verme şansı yoktu. Adamlardan biri kafasını uzattı ve Mina'nın silahı çoktan kafasına dayanmıştı. Onu öldürdükten sonra sadece son kişi kaldı. Sonunda ikisi banyoda kıyasıya dövüştü. Sonunda Mina silahı çıkardı ve adamın boynuna dayayarak onu öldürdü. Gizli odada saklanan Louis dışarı fırladı ve malikaneden bir ciple kaçtı. Çılgınca direksiyona vurdu, ölümden kurtulduğunu sandı. Ama aniden arabadaki cep telefonu çaldı. Telefonu aldı ve karşıdaki Mina'ydı.
Luis kibirli bir şekilde Mina'nın onu bir daha asla bulamayacağını ve Mina'yı öldüreceğini söyledi. Mina her şeyi ayarladığını söyledi. Luis arkasını döndü ve arka koltukta iki vahşi köpek gördü. Mina'nın emriyle köpekler anında üzerine saldırdı. Luis ölmüştü. O anda Mina nihayet ailesinin intikamını aldı. Yavaşça yere diz çöktü. Düşman yok. Aile yok. O andan itibaren dünyada yalnızdı. Daha fazla film özeti izlemek için kanalımıza abone olun.